Artık bebekler hayata gülerek başlıyor. Çünkü hayatlarında Fortis'in ideal bebek paketi var.
İnşallah bahtı da açık olur.
Kerata bir yandan bezine dolduracak, bir yandan ideal bebek hesabında parası birikecek.
Allah analı babalı büyütsün.
İdeal eğitim sigortası size uf olursa eğitim masraflarını karşılayacak, onu tıpış tıpış okula yollayacak.
Resmen bakıyor.
Demek ki neredeymiş bebişin geleceği? Buradaymış.
Artık hayatınızda Fortis var.
Ağızda eriyen çikolatası bütün fındık taneleriyle mükemmel Milka her yerde yanında.
Hepsi birbirinden lezzetli değil mi? Peki ortak malzemeleri ne? Un akıtan pastörize likit yumurta. Doğal, pratik, sağlıklı, yeni. Yumurta kabuk değiştirdi.
Herkesin bakış açısı farklı. Farklı bakış açıları dünyamızı zenginleştirir. HSBC, dünyanın yerel bankası.
Sevgilinizin yüzü gülsün istiyorsanız artık ne yapacağınızı biliyorsunuz. Sevgililer Gülü koleksiyonu sadece İstikbal mağazalarında. Unutmayın, bu özel bir gül.
Yeni Vivident Full Fresh. Sıvı dolgusuyla ferahlatır, tertemiz bir his yaratır. Vivident Full Fresh. Çiğneyin, tertemiz hissedin.
Koleston'dan yenilik. Boya öncesi bakım kremiyle boya saça mükemmel işler. Sonuç %50 daha parlak ve kökten uca eşit dağılan bir renk. Boya öncesi bakım kremiyle yeni Koleston. Boya ve bakımın mükemmel dengesi. Wella'dan.
Kadınlar özel günlerinde duygularını çok yoğun yaşar. Buna kıskançlık da dahildir. Ve kıskanç bir kadın beklenmedik hareketler yapabilir. İşte böyle durumlarda sizi en iyi Orkid Ultra korur. Mavi koruma bölgeli Orkid Ultra, sıvıyı 3 kat daha hızlı emerek kenarlara ulaşmasını engelliyor. Orkid Ultra'dan daha iyi koruyan bir pet yok. Orkid, daha iyi koruyoruz çünkü sizi daha iyi tanıyoruz.
Müthiş aroması tam ortasında, tükenmeyen lezzet First Neogan'da, Neogan'da, Neogan'da. First Neogan lezzeti kalbinde, kalbinde, kalbinde.
Oyuncu olarak istediğim karaktere dönüşebilirim. Ama uzun süre kepekli saçlarımı istediğim ideal saçlara dönüştüremedim. Çünkü kepek şampuanları saçımı istediğim gibi yapmadılar. Pantene'in çeşit çeşit kepek şampuanlarını görünce gözlerime inanamadım. Saçıma uygun olanını seçtim. Puf diye yok oldu kepeklerim. Pantene'le saçlarımı istediğim gibi ideal saçlara dönüştürmeyi başardım.
Farklı saç tipleri için 4 farklı Pantene kepeğe karşı etkili şampuan. Pantene, sağlıktan gelen güzellik.
Büyük boy Pepsi yeni şişesinde. Tutması kolay, bırakması zor.
Müthiş aroması tam ortasında, tükenmeyen lezzet First Neogan'da, Neogan'da, Neogan'da. First Neogan lezzeti kalbinde, kalbinde, kalbinde.
Peugeot'dan HDI, yüksek dizel teknolojisi, üstün performanslı, büyük oranda yakıt tasarrufu sağlayan çevre dostu teknoloji. HDI tüm Peugeot modellerinde. Otomobil her zaman böyle keyif vermeli.
Adı tek. Tadı tek.
Kısmet ayağınıza gelmez. Siz Ganyan bayisine gidin. Haydi, kim tutar seni?
Dilediğiniz padişah halıyı şimdi alın, Haziran 2006'da ödemeye başlayın. Üstelik kredi kartı olmayanlara da 12 taksit.
At yarışı her gün kazandırıyor. Yoksa siz hiç denemediniz mi? Haydi, kim tutar seni?
Ağızda eriyen çikolatası bütün fındık taneleriyle mükemmel Milka her yerde yanında.